Gibi oturmak.
Anlamıyorsun.
Nasıl kullanırız lök gibi oturmak şu
Haydi bismillah. Böyle telefon kasıyorsa çok kötü.
Senin var mı bir tahminin?
B derdim.
Lök gibi bir anda mı oluyor lök gibi?
Ayı dedi ki ayı kış ülkesine yaklaştım ya.
Ayı gibi oturma.
Ayı gibi oturma diyor. O da lök gibi oturmak diyor. Ayı gibi oturma.
Bir oturayım ayı gibi oturayım, deve gibi oturma.
Deve çok oturuyor ya. Oturur böyle uzanır yatar.
İnek fakir değil zaten. Hadi onu evet.
Ayı biraz kafa karıştı.
Skora bakamıyorum.
Dedim. Demek ki o
Zaten gene aynı şeyi yapacaktın az kalsın. Biz arkadan çıldırıyorduk yani elinde kalacak diye.
Güven sen A şıkkına yirmi bin lira koyduktan sonra bari A'ya bir tane daha koysan dediği anda sen o parayı da aldın B'ye koydun.
Ben o parayı B'ye koydum.
Bir tane daha koyabilirdim yani.
Evet ama A'da
Benim oluyor. Haydi hadi bak çocuk
doksan. Haydi bismillah.
Son bir sorumuz kaldı zaten.
E tamam, son bir soru oldu.
Minecraft oynuyorsunuz mu arkadaşlar? Şu bloklar hep Minecraft'ı getiriyor aklınız.
B şıkkındaki deve cevabı doğruysa dört yüz bin lirayla beşinci
Tentikra. Tentikra'yı ve Yusuf T'yi falan biliyorsunuz mu? Haydi. Yeni skor gelmeli.
Devam mı?
Abone olup like atın.
Çok özel bir amaç için bu yarışmadalar.
Niye böyle düşüyor?
Bu çoklu oyun olmayacak. Yani yapabilirdim. Yapmayacağım. Bunda rekor kırmaya çalışıyoruz.
Vardı. Lök gibi oturmaktaki inek değilmiş. Onu öğrendim. Geriye kaldı. Ayı.
Ama şu an odaklanamıyorum. elli beş fena değil.
İnek harici hepsine en azından bir para bırakacak.
Sürem az kaldı. Bu yüzden birazcık hızlı olmalı.
Ayı ise
Haydi.
Vedalaşıyoruz.
Haydi. Haydi, sadece amacım elenmemek. Az kaldı, az. Sürem dolmak üzere.
B, B. Kesin B. Kaç tomar para var ya?
Hadi.